Herkese merhabalar. Kamp öncesi adaptasyon videosu ile birlikteyiz bugün de. Özellikle ilk kez kampa gidecek aileler ve çocuklarımız tarafındaki kampa karşı adaptasyon tarafında dikkat etmemiz gereken çok önemli püf noktaları var. Biraz bunların üzerinde duracağız. İlk kez kampa gidecek olan bir çocuk. Şöyle hayal edebilirsiniz. Siz daha önce kamp tecrübeniz olabilir, kampa gitmiş olabilirsiniz. Fakat çocuğunuz eğer ilk kez kampa gidecekse tabii ki buna karşı konfor alanının bir adım dışına çıkacağı için bazı konulara dikkat etmek gerekiyor ki rahat bir kamp geçirebilelim. Kampın açılımı nedir? Yani kampçılık nedir? Çadır videomuzda bahsetmiştik. Çadırımız bizim doğadaki evimiz ve doğa canlılarının yanına misafir oluyoruz. Bir gece, iki gece, artık kaç gün kalacaksak orada biz misafiriz. Şimdi çocuğumuz bir anda konfor alanının dışına çıktığında bir duvar örebilir. O bulunduğu noktada olmak istemeyebilir. Bizler çok eğlenceli bir kamp geçireceğimiz inancıyla yola çıkmışken bir anda çok negatif bir kampla geri dönmek zorunda kalabiliriz. Şimdi öncelikle kampın ne olduğu, nasıl bir ortama gideceğimiz, mümkünse görsellerle destekli çocuklarımıza gösterilmeli. Daha sonrasında belki bu çadırınızı salon, balkon, bahçe, teras, uygun olan herhangi bir noktada önce bir kurmayı deneyebilirsiniz. Belki bir geceyi önce alıştığı konfor alanında geçirmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü bir anda doğaya çıkıp artık biz bu gece bunda yatacağız dediğinizde bir ön yargıyla karşılaşabilirsiniz. Sadece çadırla da bitmeyecek tabii ki. İçine koyduğumuz matımız, yatağımız, yastığımız, her ne şekilde ne götüreceksek onları da öncesinde kendine tanıtma imkanımız varsa kampta çok daha rahat edersiniz. Özellikle küçük yaş grupları için, yani bir dört yaş arası bir yaş grubu için mutlaka bu adaptasyon sürecinin üzerinden konfor alanı içerisinde geçmek oldukça önemli. İmkanımız varsa çadırımızı kurduk, ekipmanlarımızı evde bir kez test ettik dedik. Daha sonrasında kampta ihtiyacımız olacak eşyaları birlikte hazırlayalım. Hatta çocuğumuz da buna dahil olsun. Kendisi de kendi ihtiyacı olacağını öngördüğü ekipmanları yorumlayarak kendi çantasına koysun. Daha ufak alt yaş gruplarında ise kendisini evde de ait hissettiği, aidiyetini yükselteceği bir objeyi yanında götürmesi oldukça önemli olabilir. Mesela çoğu çocukta gördüğümüz uyku arkadaşı. Mümkünse eğer varsa böyle bir uyku arkadaşı kullandığı, mutlaka kampa götürün ki yine onunla yatsın, onun eksikliğini hissetmesin. Uyku arkadaşından da öte alışık olduğu bir yastık, alışık olduğu bir battaniye, bir yorgan, bir koku, her neyse bunları da aslında yanımızda götürebiliriz. Örneğin her zaman yattığı bir yastığı yanına götürmeniz aslında aynı standartı hissettirmeniz olacaktır. Kamptaki yemek kültürü. Yani gittiğiniz kampta hazır bir yemek almayacaksanız, bir restoran hizmetinden yararlanmayacaksanız, yemeği sizler yapıyorsanız bunu da gitmeden yine kendisiyle beraber paylaşarak onun da yorum, yorum katmasını sağlayabilirsiniz. Yani kampta bu ocağı kullanacağız, bu tencere setini kullanacağız ki bunlar çocuğun biraz daha hayal gücünde oldukça iyi bir yer tutacaktır ki kampa gittiğinde de hem bunlara bir heyecan dursun, ilgiyle karşılasın hem de herhangi bir şekilde demotive olmasın. Kendini orada ait hissetmemezlik gibi bir durumla karşılaşmasın. Bahçe, teras, balkon gibi bir yerde çadırı kurduğunuzda bir geceyi orada geçirmeniz sizin için avantajlı olabilir. Siz de biraz gözlemlemiş olursunuz dolayısıyla. Her şeyden öte olası bir tedirginliğinizi siz çocuğunuza hissettirmeyin. Sizin kaygılarınızı, sizin anksiyetelerinizi, sizin korkularınızı önden yüklenmiş olabiliyorlar kampa gitmeden önce. Dolayısıyla bunları mümkün olduğu kadar törpülemek için onlarla iletişiminizi güçlendirin. Alışık olduğu objelerden de öte biraz oyuncak seçmesini de teşvik edebilirsiniz. Mesela kız çocuklarında özellikle bizim artık ebeveyn olarak sıklıkla yapmaktan usandığımız bebek konuşturma. Kız ebeveynleri olarak gündelik hayatımızda bunu maalesef sıklıkla yapıyoruz. Artık rüyamızda bile bebek konuşturur hale gelebiliyoruz. Şimdi e, bazen bir şeyi anlatmak, bazen bir konuyu anlatmak başka bir obje üzerinden anlatmakta daha faydalı olabiliyor. Örneğin kampı bebeklerle kurduğunuz bir kamp ortamında anlatmak, erkekler için de buna yine daha onların alışık olduğu oyuncak düzeninde olabilir. Bazen bir Spider-Man, bir Kaptan Amerika ile de anlatabilirsiniz aslında. Onlar da bir kampa gidiyor olabilir. Bu heyecanı zaten kendi hayal gücüyle perçinleştirdiği oyuncaklarla beraber harmanlamak, hatta o oyuncakları da kampa götürmek, onlar üzerinden hikayeleştirmek ve çocuğunuzdan bunu dinlemek hem oldukça keyifli bir ortam olacaktır, hem de çocuğunuzun kampa karşı ön yargısını törpüleyecek, heyecanını yükseltecektir. Tabii çantalarınızı hazırlarken yine kamp öncesi hazırlık videolarında bahsettiğimiz kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor ki bu olmazsa olmaz altını çizdiğimiz bazı ekipmanları götürürken, yani bebek, yastık vesaire gibi aidiyet duygusunu perçinleyen eşyalarımızı götürürken bir de bunları kaybederek hiç olmadık bir duyguya yol açmayalım çocuklarımızın üzerinde. Onlara da sahip çıkalım. Yani o heyecanla o bebekler, o oyuncaklar kampa gitmişken hop bir anda onlar nerede? Olmasın ondan sonra bir de. Tabii ki evde alışık olduğu konfor standartlarındaki bütün ürünleri götürmemiz mümkün değil. Yani ortopedik bir yatakta yatmaya alışık olabilir çocuğunuz ama kampta bir şişme mat üzerinde ya da sünger mat üzerinde ya da şişme bir yatak üzerinde yatacak olabilir. Fakat bunun da öncesinde heyecanını yine evde kendisine verebilirsiniz. Yani evet, odan burası, ranzan, yatağın, yatak tipin bu şekilde ama bunu kampa götürmemiz mümkün değil. Çünkü bak kampa götüreceğimiz ekipmanlar oldukça kompakt ekipmanlar. Dolayısıyla bunları götüreceğiz. Hatta bak senin çantana ne kadar şey sığdırdık, kaç çeşit ekipman sığdırdık gibi heyecanı yaratabilirsiniz. Özellikle gece uykusundayken Alışık olduğu konfor standartlarından biraz daha farklı bir ortamda olacağı için uyanmaları sebep olabilir bu. Bunu da baştan kendisine söyleyebilirsiniz. Evlerimizin betonarme yapıyla çevrelenmesi sebebiyle temiz hava sirkülasyonunun, temiz hava alışverişinin çok sık olmadığını, bu sebeple uykularımızın aslında çok dinç olmadığını, çok tazelenemediğimizi ifade edebilirsiniz. Çünkü doğaya çıktığınızda o oksijen yoğunluğuyla gece sıklıkla uyanacak bir şekilde kendinizi görebilirsiniz kampçılık tarafında. Yani çocuğunuz da bunu gözlemleyecektir. Gece birkaç kez uyanabilecektir. Tabii ki onlar gece geç saatlere kadar kamp ateşleri, marshmallowlar, koşturma, oyun vesaire derken biraz daha nerede yattığını bilemeyecek bir evrede de yatabiliyorlar ama ufak yaş grupları için bu biraz daha farklı olabiliyor. Gece sıklıkla uyanıp kendisinin de ifade edemediği duygularla bir kriz yaratabiliyor. Yani neden uyandın, neden sorusuna cevap alamayabiliyorsunuz. O nedeni belli. Çünkü konfor alanının dışında bunu o da şu anda fark etmiyor. Gece uykusunun bir evresinde zaten. Dolayısıyla onu çok sıkmadan bunun da olası bir ihtimal olduğunu öncesinde kendisiyle paylaşabilirsiniz. Yani şu anda çadırda yatıyoruz. Tamamen doğanın içerisindeyiz. Oksijen transferimiz çok fazla ve çok dinç bir uyku uyuyacağız. Sabah zaten dinlenerek uyanacaksın, bunu göreceksin. Bu sebeple gece paket paket olan uykunun belli aşamalarında uyanabilirsin. Sorun değil, tekrar uyuruz diye kendisine ifade edebilirsiniz. Dolayısıyla o da bunu bilinçaltına kodlar, gece rahat bir uyku yaşamış olur böylece. Ev ortamında bazı krizleri çözmek çok daha rahat olabiliyor. Yani gece çocuk uyanıyor, neyim var? Tuvaletim var. Uyanıyor, neyim var? Acıktım. İşte neyim var? Kötü bir rüya gördüm gibi. Bunların hepsini tolere edebiliyorsunuz. Rüya görüyor, yanınıza alıyorsunuz. Acıkıyor, mutfaktan hemen anne baba <laughs> yüreğine kıyamayarak onlara bir şey pişiriyor halde kendinizi buluyorsunuz. Hazır bir yemek önüne koyuyorsunuz. Kampta bunların da çok mümkün olmadığını ya da belli standartla olabileceğini yine kendilerine ifade ederseniz olası bir gece uyanmasında yine bu bir krize dönüşmemiş olur. Bir mobil tuvalet hemen yanınızda bulundurabilirsiniz. Hemen çadırınızın bagajında hızlı bir krizi çözmeyle ilgili. Ya da ufak tefek atıştırmalıkları çadırın hemen gözlerine koyabilirsiniz. Yine acıkma ve tuvalet olma ihtimaline karşı gece olası bir krizi hızlıca engellemek, hızlıca bertaraf etmek için bunu kullanabilirsiniz. Yani aslında kamp alanında bir uyku tulumunda yatacağını da öncesinde kendine ifade ederseniz, hatta evde de bunu kendisine gösterir, belki bir gece içinde kalmasını sağlarsanız yine rahat edersiniz. Daha altı yaş altı gruplarda bunu başka videolarımızda da bahsettiğimiz gibi bir kelebek kozası gibi aslında ifade edebilirsiniz. Yani tırtıllar nasıl bir kozaya giriyor ve kelebek olarak yeniden doğuyorlarsa yine bir koza formunda olduğu için, hatta erkek çocuklarda bunu biraz mumya tarzı da ifade edebilirsiniz hoşlarına gideceği için. Direkt onun içine girmek, hatta oradan çıkmamak kendilerine oldukça pozitif bir etki de yaratabiliyor. Onu isteyerek giriyorlar yani. O tulumun içine girmek. O tulumun içinde olmak da oldukça önemli. Üşüyerek uyanmamaları için. Çünkü gece en istemediğiniz şey şu olacaktır. Acıkmış, tuvaleti gelmiş ya da üşüyerek uyanmış bir çocuk.
Dolayısıyla bu sizin uykunuzu da bölmüş olacaktır. Bazen onlar çok şiddetli bir kriz yaratabilirler. Ondan sonrasında uykularına devam ederler ama siz bütün gece ayakta tamamlayabilirsiniz kampınızı. Son olarak kötü hava şartlarını mutlaka gözeterek kampa gitmenizi önerebilirim. Kamp öncesi hazırlıklarda bundan bahsetmiştik aslında. E, fakat yine de olası hava değişikliklerine hazır olmanız her zaman önemli kamp hayatınızda. Bunu da çocuğunuza ifade edebilirsiniz. Yani evin dışında kopan fırtınalar size çok yansımıyorken kampta bunların hissiyatı çok daha fazladır. Bunu kendisine ifade edebilirsiniz. Yani yağan bir yağmurun eğer çadırınızın çift tente olmaması bir durumunda size ne kadar etkileyebileceği veya tek tente bir çadırınızda nemden dolayı nasıl terleme yaparak ıslanabileceğinizi aslında ifade etmeniz, sizin bunu gözlemlemeniz iyi olabilir. Çocuklarımız tarafında kamp öncesindeki adaptasyon sürecindeki püf noktalarına değinmeye çalıştık. Sizlerin de gözlemleri, tecrübeleri varsa hiç çekinmeden video altı yorumlara bırakabilirsiniz. Oldukça da memnun oluruz. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.